Nerede? Her yere baktım. Yok, hiçbir yerde yok.
Dayı ben geldim.
Gel. Ne yapıyorsun bakalım?
Bugün okulda resim yaptık ama defterimin üstüne süt döküldü.
Öyle mi? Bir şey olmaz Asya'cığım. Bunları kuruturuz. Olmadı yenisini alırız. Tamam mı?
Tamam.
Asya'cığım, ne zaman geldin?
Şimdi geldim Zehra abla.
Asya resimlerin üstüne süt dökmüş de ben de kurutabileceğimizi söyledim. Sen ilgilenebilir misin?
Tabii tabii ben kuruturum. Asya'cığım, sen biraz dayınla oyun oyna. Bunu ben hallederim.
Tamam, önce ben bir ellerimi yıkayayım. Ondan sonra oynarız.
Ama sen bir şey arıyorsun, oynamıyorsun benimle.
Tamam Asya'cığım. Ellerimi yıkayacağım, ondan sonra oynayacağız. Geliyorum hemen. Asya'cığım, sen içeride Zehra ablanla oyna. Ben de geleceğim yanına.
O zaman ben de Zehra ablamla yüzükçülük oynarım.
Asya, Asya, Asya. Asya'cığım, benim prensesim oyun oynamak mı istiyormuş? Tamam, o zaman uçak havalansın. Oho, uçuyoruz, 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 uçuyoruz. Evet, bak biraz daha uçacağız şimdi. Evet, bebekle beraber uçalım değil mi şimdi? Hadi bakalım. İndi, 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 piste indi. Tut bakalım bebeğini. Şimdi uçak tekrardan havalandı. Evet. Şimdi banyoya gideceğiz, tamam mı? Yakıtımız bitti, yakıt alacağız. Hadi hop.
Hadi dayı bir daha.
Asya'cığım. Tamam. Daha sonra yine oynarız biz.
Şimdi oynayalım da uçakla Zehra ablaya yüzük götürelim.
Tamam Asya'cığım, söz veriyorum oynayacağız. Ben bu yüzüğü buradan alabilir miyim?
Ama onu ben buldum.
Tamam Asya'cığım, bak sana söz veriyorum. Ben bunun daha güzelini alacağım sana, tamam mı? Bak bu Zehra ablanın. Ona vermezsek çok üzülür.
Zehra ablam verirsen olur.
Tamam. Aferin. Benim prensesime. Hadi gidelim.
Biz açtık Zehra abla.
Asya'cığım, sen bir yaramazlık peşinde misin yoksa bana mı öyle geliyor?
Asya, kızım neredesin?
Geliyorum anne.
Dur dur, tamam. O gider.
Biraz dışarı çıkalım mı?
Neden?
Hiç öylesine. Yani biraz hava alırız.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hayır, bir şey olmadı. Yani öylesine.
Ama ben bunu kurutacaktım. Şimdi Asya birazdan almaya gelir.
Tamam. Önce dışarı çıkalım, sonra bunu beraber kuruturuz. Sen beni bekle, ben hemen geliyorum.
Niye çıktık dışarı?
Tüm bu yaşananların içinde bulunduğun oyunun senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bunu senin için aldım.